Türkiye'nin en başarılı erkek oyuncularından biri olan Gökberk Demirci hakkında tüm merak edilenleri sizler için araştırdık. Videomuzu sona kadar izlerseniz başarılı oyuncunun hangi zorluklardan geçerek zirveye ulaştığını öğreneceksiniz. Bu tarz videoların devamı için beğeni atarak abone olmayı unutmayın. Gökberk Demirci yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Aslen Adana kökenli olan Demirci yüz seksen bir santimetre boyunda, yetmiş yedi kilo ve terazi burcudur. Berkay isminde kardeşi henüz on sekiz yaşındayken motosiklet kazası sonucu yaşamını yitirmişti. Kardeşinin ölümü sonrası Demirci motosiklet kullanmayı tamamen bırakmıştır. Kanser tedavisi gören annesi Sevcan Demirci'yi iki bin on dokuz yılında kaybetmiş ve ardından aynı yıl anneannesini de yitirmiştir. Üst üste gelen acılar Demirci'ni oldukça yıpratsa da yine de kendisini toparlamayı bilmiştir. Uzun süre karma ring sporları yapmış, ayrıca kılınç kullanma ve at binme alanında da kendisini geliştirmiştir. Kickbox alanında iki bin on dokuz yılı Marmara Bölgesi üçüncülüğü bulunmaktadır. İtalyan fotoğrafçı Eduardo için model olarak çalışmalar yapan Demirci bu alanda da oldukça başarılıdır. Cengiz Küçükayvaz Tiyatrosu'nda oyunculuk dersleri alan Demirci ilk olarak iki bin on iki yılında Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam dizisiyle ilk kez kameralar karşısına geçmiştir. Ardından Osmanlı'da Derin Devlet, Hayatımın Aşkı, Adını Sen Koy, Arka Sokaklar gibi dev yapımlarda rol almıştır. En son Yemin dizisinde Emin karakterine hayat vermiştir. Kanal yedide yayımlanan Yemin adlı dizide rol arkadaşı Özge Yağız ile aşk yaşamaya başlamıştır. İkilinin nişanları olmuş ama düğünleri henüz gerçekleşmemiştir. Sizlerin de Gökberk Demirci hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.